Hocalara geldiniz, hoş geldiniz. Bugünkü konumuz halk edebiyatı soru çözümü olacak. Şimdi sorularımıza bakalım. Bu dizelerde aşağıdaki nazım şekillerinden hangisine ait özellikler ağır basmaktadır? Şimdi bize nazım şekli sorulduğunda önce bir bakalım. Mesela mani nasıl yazılıyor? Mani dörtlükle yazılıyor. Ninni de dörtlükle yazılıyor. Türkü kendi arasında kafiyeli 3 bent, sonra da kendi arasında kafiyeli 2 dizeden oluşmuş nakaratla, yani türkülerde ona kavuştak diyoruz. Bu şekilde yazılıyor. Destan dörtlükle yazılıyor. Tekerleme birazcık daha farklı. Şimdi bakalım. İki turnam gelir aklı karalı. Birin şahin vurmuş birin yaralı. O yavruya sorun aslın nereli? Katar katar olmuş gelir turnalar. Eğrim eğrim ne hoş gelir turnalar. Şimdi birinci, ikinci ve üçüncü dizeler kendi arasında kafiyeli. 4 ve 5. dizeler ise kendi arasında kafiyeli. Burada net bir şekilde türkü formasyonu var. O yüzden cevabımız Denizli oluyor. Aşağıda verilenlerden hangisi ayraç içindeki nazım şekliyle ilgili değildir? Toplumun veya bireylerin aksayan yönlerini eleştiren bu koşma türünde seyrani ve dertli eser vermiştir. Güzelleme demiş. Bu aksayan yönleri anlatan tür güzelleme değil, taşlamadır. Halk şiirinde hecenin sekizli ölçüsü ile koşma biçiminde düzenlenen ve özel bir ezgi ile söylenen şiirlerdir. Semai demiş. Kesinlikle doğru. Semai sekizli hece ölçüsüyle yazılıyor. Koşmayla arasındaki farklardan birisi bu. Koşma 11'li hece ölçüsüydü. Uyak düzeni A, B, A, B, C, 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 B, D, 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 B şeklindeki bu türde 11'li hece ölçüsüyle aşk, güzellik, tabiat, sevgi konuları işlenmiştir. Koşma doğru cevap. Toplumsal ayaklanma, kıtlık, savaş, hastalık ve bireysel konuların bir sanatçı tarafından işlendiği uzun şiir türüne destan diyoruz halk edebiyatında. Doğru. Yiğitçe bir havayla okunur. Çoğunlukla içinde bre, hey, hey gidi, behey gibi ünlemler yer alır. Bu da varsağıdır. Varsağıyı semaiden ayıran en büyük şey bu bre, hey, hey gidi gibi ünlemlerin yer almasıdır. Cevabımız Adana oldu. Bu dörtlükle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Güzelliğin 10 par etmez şu bendeki aşk olmasa, eğlenecek yer bulaman gönlümdeki köşk olmasa. Nazım şekli koşmadır. Şimdi nazım şekli koşma şöyle.
Önce hece sayısını bir bulalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Koşmalar ise 11'li hece ölçüsüyle yazılıyordu. Bunda ise 8 var. 8'li hece ölçüsüyle yazılan semaidir arkadaşlar. Bu kalsın. Lirik bir söyleyişle canlılık kazanmıştır. Doğru. Lirik duygusallık demek. Dörtlük nazım birimiyle oluşturulmuştur. Bakalım 1, 2, 3, 4 tane mısra var. Dörtlük doğru. Hece ölçüsüyle oluşturulmuştur. Şimdi son mısrada 8 olduğunu bulmuştuk. Bir daha sayalım bir üsttekinde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu da doğru. Kelime halinde redif kullanılmıştır. Bakıyorum şurada olmasa ve olmasa kelimeleri var. Bunların anlamları aynı olduğu için bunlar rediftir ve kelime halinde olduğu için E şıkkı da doğru bir şık oluyor arkadaşlar. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Aşık Ömer, Gevheri, Dertli, Bayburtlu Zihni, Seyrani, Erzurumlu Emrah Ruhsati, Aruz'u kullanan halk edebiyatı sanatçılarıdır. Bu doğru bir bilgi. Karacaoğlan, Emrah, Aşık Veysel, güzelleme, Dadaloğlu, Köroğlu, Koçaklama, Seyrani, Dertli, taşlama türünde öne çıkmıştır. Bu da doğru bir bilgi. Kayıkçı Kul Mustafa bir Yeniçeri ozanı ve Hacı Bayram Veli de mutasavvıf bir şairdir. Mutasavvıf, tasavvufla ilgilenen demek. Bu da doğru. Yunus Emre hecenin yanında aruzu kullanırken Karacaoğlan ve Köroğlu aruzla hiç yazmamıştır. Bu da doğru bir bilgi. Ferman padişahınsa dağlar bizimdir sözü Köroğlu'na, tüfek icat oldu mertlik bozuldu sözü Dadaloğlu'na aittir. Arkadaşlar buradaki bilgi yanlışı bu tam tersi. Yani ferman padişahınsa dağlar bizimdir sözü Dadaloğlu'na, tüfek icat oldu mertlik bozuldu ise Köroğlu'na ait bir sözdür. O yüzden cevabımız Adana oluyor. Şimdi önce soruya bakalım gene. Aşağıdaki sanatçılardan hangisi yukarıda verilen özelliklerden hiçbiriyle eşleştirilemez? Dadaloğlu'nu vermiş, Karacaoğlan'ı vermiş, Erzurumlu Emrah'ı vermiş, Aşık Ömer'i vermiş, Bayburtlu Zihni'yi vermiş. Şimdi bakalım. Aşıkların çağdaşları ya da kendilerinden önce yaşamış aşıkların mahlaslarına ve bazı özelliklerine yer verdikleri şairname türünün ilk örneğini vermiştir. Bu bilgi Aşık Ömer'e ait bir bilgi. Yanına yazalım.
Bir divanı olan sanatçının kitabı Hikaye-i Garibe ve Sergüzeştname adlı eseri vardır. Bu Bayburtlu Zihni'ye ait bir eserdir arkadaşlar. Divan şiirini en iyi bilen hece ve aruzlu koşma ile semaileri meşhurdur. 19. yüzyıl şairidir. Bakalım Erzurumlu Emrah oluyor. Emrah yazalım. 19. asırda Toroslar'da yaşamış Avşar Türklerine mensup olan koçaklama şairidir. Bu Dadaloğlu'na ait bir bilgi. Daha çok koçaklama türünde eser veren sanatçı Bolu Bey ile yaptığı mücadeleleriyle bilinir. Bolu Bey diyorsa Köroğlu aklımıza gelecek arkadaşlar. Yani buradaki cevabımız Karacaoğlan'la ilgili hiçbir bilgi yok arkadaşlar. <clears throat> Yukarıdan belirtilenlerin hangisi dini tasavvufi halk edebiyatı nazım biçimleri arasında yer almaz? Devir nazariyesini anlatan devriye. Devriye dini tasavvufi Türk edebiyatına ait bir nazım biçimidir. Allah aşkını konu edinen ilahi, ilahi de gene tekke tasavvuf dediğimiz ya da dini tasavvufi halk edebiyatı nazım biçimidir. Dervişlere tarikat edebi anlatan nutuklar da gene dini tasavvufi halk edebiyatı nazım biçimidir. Bre, hey ünlemleri olan varsa ise aşık edebiyatına aittir. Çocuğun uyuması için söylenen ninni ise anonim Türk edebiyatına aittir. O yüzden cevabımız 4 ve 5, yani Edirne oldu. Aşağıdakilerden hangisi halk şiirinde kullanılan aruzlu şekillerden değildir? Bu güzel bir soru. Şimdi selis aruzlu şekilde, yani aruz ölçüsüyle yazılan şekillerden birisi. Arkadaşlar semai hem hece ölçüsüyle hem de aruz ölçüsüyle yazılan şekillerden birisidir. Satranç gene aruz ölçüsüyle yazılır. Veznaher de gene aruz ölçüsüyle yazılır. Fakat koşma hece ölçüsüyle yazılan türlerden birisidir. Hakkında bilgi verilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? 17. yüzyılın sonu 18. yüzyılın başında yaşadığı bilinen dönemin en ünlü şairlerinden biridir. İyi bir medrese eğitimi almıştır. Şiirlerini hem hece hem aruz ölçüsünü kullanarak yazmıştır. Şiirlerinde Arapça ve Farsça kelimelerin fazlalığı dikkat çeker. Müzikle de ilgilenmiştir ve kendi adıyla oluşturulmuş Türk müziği makamı bulunmaktadır. Şimdi bu tip sorularda sanatçı sorularında halk edebiyatı ya da divan edebiyatı önemli değil. Bu yazarların hangi yüzyılda yaşadığını bilmeniz önemli arkadaşlar. Zaten bu sanatçılarla alakalı çok büyük bilgiler yok elimizde. İşte birkaç tane ince detay var. Onları yakalamamız gerekiyor. İşte yaşadığı yüzyılda bunlardan birisi. 17. yüzyıl ve 18. yüzyılın başı diyor. Şimdi buradaki bilgilerde gene aruz ölçüsünü kullanan şairler genelde iyi eğitim almış olan şairler oluyor. Buradaki bu soruyu yapmamızdaki en önemli detay şu. Müzikle de ilgilenmiştir ve kendi adıyla oluşturulmuş Türk müziği makamı bulunmaktadır. Arkadaşlar bu sanatçı Gevheri'dir. Gevheri makamı var Türk sanat müziğinde. Sözü edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? 16. yüzyılda yaşamıştır. Alevi Bektaşi anlayışında olan bir halk şairi ve ozandır. Aleviler arasında 7 ulular olarak bilinen 7 ozandan biridir. Şiirlerinde sosyal konulara da yer veren şairin bu tarz şiirleri birer uyarı niteliğindedir. Nefes tarzında güzel örnekler vermiştir. Divan edebiyatından etkilenmemiştir. Şimdi buradaki 16. yüzyılda yaşaması, 7 ulular olarak bilinen 7 ozandan birisi olması, nefes tarzında güzel örnekler vermesi, divan edebiyatından etkilenmemesi bilgilerine dayanarak bu cevabımız Pir Sultan Abdal'dır arkadaşlar. Pir Sultan Abdal divan edebiyatından etkilenmemiştir. Bu önemli bir bilgi. Aşağıdaki halk şairlerinden hangisi aruz ölçüsüyle şiir yazmamıştır? Aşık Ömer yazmış, Gevheri yazmış, Dertli yazmış, Ruhsati yazmış. Fakat Köroğlu şiirlerini hece ölçüsüyle yazmıştır. Cevabımız Edirne. Dini tasavvufi halk şiirinden alınan bu dörtlüğün nazım türü hangisidir? Garip kulun yaratmışsın, derde mihnete katmışsın, anı aleme atmışsın, sen çıkmışsın uca Tanrım. A. Şatiye, B. İlahi, C. Nefes, D. Ayin, E. Nutuk. Arkadaşlar Allah'la dalga geçer gibi yazmak eşittir şatiyedir arkadaşlar. Cevabımız Adana şıkkı oldu. Bugünkü konumuzun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler.